Sabrın sonu selamet. Sabırlı olmak. Bıngıldak ormanının bıngıldakları zavallı, çirkin suratlı insanlarmış. Çirkinlermiş çirkin olmasına da altın gibi bir kalpleri varmış. Çalışmayı severlermiş. Karınca misali harıl harıl çalışırlarmış. Ambarları çatlayacak gibi dolar, kilerlerinin kapısı geri açılmazmış. Neyse ki sonunda cömert olmayı öğrenmişler. Kazançlarının bir kısmını muhtaç olanlara vermişler. Vermişler de ne olmuş? Ne olacak? Şiş göbekleri inmiş, koca burunları ufalmış. Ama yetmemiş. Hala dazlak kafaları yassıymış. Mıngırdak olmak için bilmem kaç fırın ekmek yemeleri gerekiyormuş. Bizim bıngıldaklar, Bıngıldak köyünde kendi hallerinde yaşarken başlarına bir felaket gelmiş. O gün bıngıldakların en şişmanı bastı bacağın ormana gidesi tutmuş. Gayesi biraz armut toplamakmış. Tam da vaktiymiş. Bal gibi sarı sarı armutlar dallardan sarkıyormuş. Bastı bacak şiş göbeğini aldırmadan başlamış ağaca tırmanmaya. Bir müddet sonra bastı bacak dengesini kaybetmiş, yerin dibini boylamış. Paldır küldür kendini ağacın dibinde bulan bastı bacak, kolunu bacağını kımıldatamaz olmuş. Orada saatlerce kalmış. Gün boyu bastı bacağı göremeyen bıngıldaklar merak etmişler. Sağa sola bakmışlar, soluğu ormanda almışlar. Arayıp tarayıp sonunda bastı bacağı bulmuşlar. Ağaçlardan sedye yapıp üstüne koymuşlar, çeke sürüye Bıngıldak köyüne getirmişler. Zavallının kırık bacağı morarmış. Kangren olması an meselesiymiş. Bakmışlar ki bastı bacağın durumu kötüye gidiyor, aralarından birini Bilge Dede'ye yollamışlar. Bıngıldak gider gitmez durumu Bilge Dede'ye anlatmış. Hekimlerin hekimi Bilge Dede soluğu Bıngıldak ormanında almış. Bakmış ki bastı bacağın durumu içler acısı. Altı ay bir yanına yatacaksın, altı ay dolunca öbür yanına döneceksin. Bir altı ayda öyle duracaksın. Sakın kıpırdayım deme, sözümü dinle yoksa iyileşmezsin, demiş Bilge Dede. Bastı bacak Bilge Dede'nin sözünü tutmuş. Altı ay bir yanına, altı ay diğer yanına yatmış. Bastı bacağı bir yanına yatarken bırakalım, Sünepe'den haber verelim. Günün birinde Sünepe okunu, yayını, taş atan sapanını almış, Bıngıldak ormanında ava çıkmış. Avlanmaya çıktığı gün ormanda bir kuş bulmuş. Ama ne kuş! Kanadı var uçamaz, gagası var ötemez. Öyle acayip bir kuşmuş. Biraz hindiye benziyormuş, biraz kekliğe. Ne ki her ikisi de değilmiş. İri, etli butlu, kabarık tüylü, kanca gagalı bir kuşmuş.
Yuvasında bir düzine yumurtası varmış. Her biri bir okka çekermiş. Sünepe bir kuşa bakmış, bir yumurtalara. Ökse kurup o garip kuşu yakalamış. Çeke sürüye Bıngıldak köyüne getirmiş. Sünepe kümeste büyük bir yer yapmış. Önüne parmaklık takmış, o garip kuşu bu kafese kapatmış. Aradan aylar geçmiş. Kuş kümese alışamamış. Sünepe sabretmiş. Kuş yumurtlamamış, Sünepe sabretmiş. Günlerden bir gün Sünepe'nin aklına bir fikir gelmiş. Erkenden kalkıp kümese gitmiş. Kapıyı açmış, tavuklar, horozlar çıkmış. Garip kuş melul melul bakmış. Sünepe dayanamamış, onun da kapısını açmış. Garip kuş açmış kanatlarını, dikmiş teleklerini, ver elini bıngıldak ormanı. Sünepe şaşıp kalmış. Bunca gündür yedirdiği darılara yanmış, bir de sabırla beklediği günlere. Bıngıldaklar kuşun kaçtığını duyunca katıla katıla gülmüşler. Sünepe'nin tepesi atmış. Ben de sünepeysem o kuşu bulacağım ve evcilleştireceğim diye yemin etmiş. Düşmüş kuşun peşine. Sünepe günlerce ormanda dolaşmış. Sonunda o kuşu bir çalının dibinde bulmuş. Sabreden derviş muradına erermiş. Ökse kurup kuşu yakalamış. Boynuna kement atıp Bıngıldak köyüne getirmiş. Köy meydanında kuşu bıngıldaklara göstermiş. Dik kafa kuşu görünce, yeminle bu zayıflamış, tüyleri pörsümüş demiş. Sünepe dikkatle bakınca dik kafanın haklı olduğunu görmüş. Meğer kuşun kursağına günlerdir bir tek tane girmemişmiş. Ekmek elden, su gölden yaşamaya alışan kuş, ormanda başının çaresine bakamamış. Eğer Sünepe tam zamanında yetişmese açlıktan ölebilirmiş. Sünepe kuşu alıp kümese kapatmış. Darıdan darı, buğdaydan buğday vermiş. Kuş kıtlıktan çıkmış gibi danelere saldırmış, iki gagalamış, bir hüplemiş, yalayıp yutmuş. O demeye kalmamış, bıngıl bıngıl ötmüş. Kümes çın çın çınlamış. Sünepe'nin parmağı ağzında kalmış. Çünkü o güne kadar garip kuşun sesini duymuş değilmiş. İnanmayacaksınız ama o garip kuş kocaman bir de yumurta yumurtlamış. Kubara kubara yumurtasının başında duruyor, mercimek tanesi kadar küçük gözleriyle Sünepe'ye bakıyormuş. Sünepe bugünün hatırına yumurtayı follukta bırakmış. Kuşa avuç avuç yem vermiş, telini teleğini sevmiş. Aradan günler geçmiş. Haftalar birbirine eklenmiş. otuz üçüncü günün sabahında olanlar olmuş. Sünepe'nin kümesi civcivlerle dolmuş. Garip kılıklı, kabarık tüylü civcivlerle.
Sünepe bütün cesaretini toplamış, çiçeği burnunda annenin ve körpe civcivlerinin dışarı çıkmasına izin vermiş. Çünkü minik yavruların güneşe ihtiyacı varmış. Ne olmuş dersiniz? Ne olacak? Bizim garip kuş sanki kırk yıldır evcilmiş gibi kümesinin önünden ayrılmamış. Bahçede gezmiş, çayırda otlamış, akşam olunca kümese girmiş. Sünepe sevinmiş, sevindirik olmuş. Kuşun adını hindi kuş koymuş. Bıngıldaklar ondan da beter. Şaşkınlıktan ne diyeceklerini bilememişler. Ağız birliği edip Sünepe'nin sabrını övmüşler. Sabırla koruk helva olur demişler. Biz Sünepe'yi hindi kuşla baş başa bırakalım, dalgından haber verelim. Bastı bacak altı ay bir yanına yattı ve Sünepe garip kuşu evcilleştirdiği günlerde dalgın ormana gitmiş. Amacı bir sepet böğürtlen toplamakmış. Dalgın harıl harıl böğürtlen toplarken çalıların içinde boy atmış bir ağaç görmüş. Daha önce böyle bir ağaç görmediği için adını bilmiyormuş. Garip de bir meyvesi varmış. Dalgın adını bilmediği ağacın yemişlerinden cebine koymuş. Böğürtlen sepetini koluna asıp köyün yolunu tutmuş. Ter tırnağından çıkmış. Yorgunluktan bayılacak olmuş. Sonunda Bıngıldak ormanına gelmiş. İlk işi tohumları ekeceği toprağa kazmak olmuş. Onu akşam vakti toprak kazarken gören bıngıldaklar merak etmişler. Yahu bu ne tohum? Ne zaman bitecek? Kaç yıl sonra meyve verecek? Sen deli misin, divane mi? Demiş. Dalgın, ziyanı yok, sabrederim karşılığını vermiş. O akşamın karanlığında tohumu toprağa gömmüş. Can suyunu vermiş, beklemeye koyulmuş. Bir gün, beş gün derken tam kırk gün olmuş. Gel gelelim tohum bitmemiş. Kara toprak, kara bir tümsek olarak kalmış. Bıngıldaklar adını bilmedikleri meyvenin tohumundan ümit kesmişler. Herkesin sabrı taşmış, dalgının sabrı taşmamış. Tam üç yılın sonunda kara toprağın kara tümseyi çatlamış, içinden gür ve sağlıklı bir filiz baş vermiş. Hiç şüphesiz bu dalgının sabrının eseriymiş. Dalgın filizi görünce sevinmiş, sevindirik olmuş. Gördüğüne söylemiş, görmediğine haber salmış. Bıngıldaklar koşup gelmişler. Kara toprağın kara tümseyinden fışkıran filize bakmışlar, şaşkınlıktan dona kalmışlar. Üç yıl sonra biten tohum görmedik, demişler. Körpe fidana sabır ağacı adını vermişler.
O günden sonra dalgın körpe fidanı sulamış, çapalamış, fidan günden güne büyümüş, dal budak salmış. O kadar hızlı büyüyormuş ki bıngıldaklar şaşıp kalıyormuş. Bir yılın sonunda meyveye durmuş. Bu meyveler aslında dalgının sabrının meyveleriymiş. Bütün bıngıldaklar bunu böyle bilir, böyle söylermiş. Sabrın sonu selamettir derlermiş. O yıl Bıngıldak Ormanı'nın gölü balık kaynıyormuş. Bıngıldaklar ağlarını yenilemişler, eskileri onarmışlar. Ağ olmayanlar ağ örmüşler. Balık avlanacak günleri iple çekmişler. Ne var ki komik, onlar kadar şanslı değilmiş. Yeni bir ağ örmek için eğirip büktüğü ip dolaşmış, kör düğüm olmuş. Açabilene aşk olsun. Bıngıldaklar koşup gelmişler. Kimi iğne almış, kimi tığ. Kör düğümü açmak için çabalamışlar. Ama ip öyle bir dolaşmış ki açıldıkça yeniden düğümleniyor, Arap saçına dönüyormuş. Bıngıldakların sabrı taşmış. "Aa, bu düğüm çözülmez," demişler. "Sabır göstereceğim, kendi ağımı kendim öreceğim," demiş. Başka da bir şey dememiş. O günden tezi yok, düğümün başına oturmuş, iğneyi bırakıp tığı almış, tığı bırakıp iğneyi. Geceyi gündüze katmış. Yavaş yavaş, usul usul ipi ayırmış. Her ilmeği bir halkadan çıkarmış. Bıkmadan, usanmadan uğraşmış. Bir haftanın sonunda bütün düğümleri çözmüş. İpi yumak yapıp mekiğe sarmış. İlmik ilmik dokumuş. Halka halka bağlamış. Sonunda kocaman bir ağ örmüş. Bıngıldakların parmakları ağızlarında kalmış. Balık mevsiminin başlamasına bir gün kala komik ağı bitirmiş. Gölün kıyısına götürmüş. Av mevsimi başladığı gün en çok balık tutan komikmiş. Bıngıldaklar bunda şaşılacak bir şey görememişler. Sabrının meyvesini yiyorsun demişler. Bıngıldaklar adetleri olduğu üzere her yıl hasat sonunda eğlence tertip ederlermiş. Bu yıl yine eğlence günleri gelip çatmış. Ne yapsak, nasıl eğlensek diye kafa yormuşlar. Sonunda akıllının kafası çalışmış. Domino taşı yapmaya karar vermiş. O günden tezi yok, kolları sıvamışlar. Ormandaki en budaksız gürgen ağacını bulmuşlar, kerestesinden tahta biçmişler, tahtalarından domino taşı yapmışlar. Bıngıldaklar bıkmadan, usanmadan her tableti birbirine eklemişler. Bıngıldak ormanından, Bıngıldak meydanından tutun da Bıngıldak köyünün sokaklarına kadar her yeri domino taşlarıyla doldurmuşlar. Tam kırk gün kırk gece taş dizmişler.
Bilge Dede bıngıldakların köyüne vasıl olmuş. Bilge Dede yorgunluğunu üzerinden atınca her zaman yaptığı gibi bıngıldakların derdini dinlemiş. Dertlerine deva olmaya çalışmış. Sonunda bıngıldaklar başlarından geçenleri anlatmış. Anladık ki başarmak için sabırlı olmak gerek. Bunu perçinlemek için bir oyun tertip ettik. Oynamak için sizi bekledik. Gürgeni yardık, tahtasını böldük, ufak ufak domino taşları yaptık. Bıngıldak meydanından başlayıp sokakların sonuna kadar sabırla dizdik. Tam devirecektik ki sizi hatırladık, demiş akıllı. Komik susunca dalgın konuşmuş. Şimdi izin verirseniz taşlara dokunacağız, teker teker devrilişlerini izleyeceğiz. Bilge Dede hem sevinmiş hem gururlanmış. E, ne duruyorsunuz öyleyse? Hadi oyuna başlayalım. Bize sabırlı olmayı Bastı Bacak öğretti. Altı ay bir yanına, altı ay öbür yanına yattı. Bir kez bile şikayet etmedi. Sabırla iyileşmeyi bekledi. Taşa dokunmak onun hakkı, demiş Şirin. Bastı Bacak ağır ağır yaklaşmış. Dik kafanın verdiği işaretle domino taşlarının en başındakine dokunmuş. Taş taşı devirmiş, üst üste düşmüşler, sanki görünmez bir dalga domino taşlarını dalgalandırıyormuş. Seyrine doyum olmayan bir manzara. Bıngıldaklar devrilen domino taşlarına hayran hayran bakmışlar. Son taş devrilince bir alkış kopmuş. Bıngıldak ormanı çın çın çınlamış. Bıngıldaklarda bir sevinç, bir neşe demeyin gitsin. Tam üç gün üç gece eğlenmişler, gülüp söylemişler, yemiş içmişler. Bilge Dede'nin gitme vakti gelmiş. Heybesini omzuna atmış, yola revan olmuş. Yaz yavaş yavaş elini eteğini çekmiş, sonbaharın ayak sesleri duyulmaya başlamış. Yapraklar sararmaya, otlar kurumaya başlamış. Tabiatın bu değişikliği akıllara durgunluk verse de bıngıldaklarda en ufak bir değişiklik yokmuş. Hala bıngıl bıngıl ortalarda dolanıyorlarmış. Bıngıldaklar bunca yıldır sabırla mıngırdak olmayı bekliyorlarmış. Bütün çabaları bundanmış. Bıngıldaklar elleri kolları bağlı kış hazırlıklarına başlamışlar. Çatılar onarılmış, kapı pencerenin tamiri yapılmış, eksikler gedikler tamamlanmış. Öyle günler olmuş ki mıngırdak olmayı unutmuşlar. Bıngıldak olarak kalmaya alışmışlar. Hatırladıkça da sabırlı olalım der, başka bir şey demezlermiş. Günlerden bir gün hava kararmış. Kara bulutlar her yanı kaplamış. Şırıl şırıl yağmur yağmış. Bıngıldaklar dışarı çıkamayınca yan gelip yatmışlar. Öyle derin bir uykuya dalmışlar ki onları uyandırabilene aşk olsun.
Gece sabaha devrolmuş, sabah akşama. Bıngıldaklar uyanmamış. Bıngıldak köyü derin bir sessizliğe gömülmüş. Tam kırk gün, kırk gece uyanmamış bıngıldaklar. Kırk birinci gün teker teker uyanmışlar. Bakmışlar ki ayakları yataktan dışarıda. Yatak dersen minder gibi küçülmüş. Allah Allah demişler. Neler oluyor demeye kalmadan yerlerinden fırlamışlar, köy meydanında soluğu almışlar. Bıngıldaklar bakmışlar ki bıngıldakların yerinde yerler esiyor. Sanki yer yarılmış da yerin dibine geçmişler. Hepsi birer kerli ferli mıngırdak olmamış mı? Omuz omuza vermişler, halayı bırakıp horon tepmişler. Bıngıldak ormanı olmuş mıngırdak ormanı. Mıngırdaklar sabırlarının sonunda emellerine kavuşmuşlar. Bir gün, beş gün çalmış çığırmışlar, oynamış gülmüşler. Heyecanları yatışınca başlarını önlerine eğip düşünmüşler. Öyle ya, iyi kötü bir köyleri varmış. Her karışına alın teri akmış. Toprağında taşında ellerinin izi. Ne yapalım, nasıl edelim diye alıp vermişler. Uzun uzun tartışmışlar. Sonunda akıllı akıl yürütmüş. Biz cömert insanlarız. Biriktirdiklerimizi muhtaç olanlara verelim. Köyümüzün kapılarını kilitleyip kasabamıza dönelim. Az gitmişler, uz gitmişler, sonunda yedi ülkenin birinde muhtaç insanları bulmuşlar. Cömertliğin en güzelini sergileyip getirdiklerini o insanlara vermişler, hayır dualarını almışlar. Yüklerini boşaltır boşaltmaz gerisin geri dönmüşler. Yükte hafif, pahada ağır neleri varsa ceplerine koymuşlar. Bıngıldak olarak yaşadıkları köye veda edip yola çıkmışlar. Ver elini Mıngırdak kasabası. Az gitmişler, uz gitmişler, yedi yol ayrımına gelmişler. Uzaktan Bilge Dede'nin evini görünce, Bilge Dede'nin bizde emeği çoktur. Elini öpelim, hayır duasını alalım. Yan vurup geçmek olmaz, demişler. Mıngırdaklar inmiş yokuştan düze, yedi yol ayrımındaki tepeye tırmanmışlar. Bilge Dede'nin kapısını çalmışlar. Bilge Dede geçten geç açmış kapıyı. Karşısında uzun boylu, yakışıklı, güzel yüzlü adamları görünce şaşırmış. Bilge Dede, sen bizi tanımadın mı? Biz senin bildiğin şiş göbek, dazlak kafa, koca burun bıngıldaklarız, demiş bıngıldaklar.
Bilge dedenin eli ağzında kalmış, gözlerine inanamamış. Aklı başına gelince, "Ee, sabreden derviş muradına ermiş" diyebilmiş. O gece mıngırdaklar Bilge dedeye misafir olmuşlar. Eski günleri anmışlar. Sabah erkenden yola çıkmışlar. Ver elini Mıngırdak kasabası. Az gitmişler, uz gitmişler, bir dağın tepesine gelmişler ki ne gelsinler. Ulu bir saray. Sarayın burcuna şahinler konar. O anda iyi yürekli padişahı hatırlamışlar. O olmasaydı Bilge dedeyi bulamazdık demişler. Tutmuşlar sarayın yolunu, varmışlar kapısına. Hayran olmuşlar yapısına. Sözü uzatmayalım, padişahın huzuruna çıkmışlar. Padişah nereden gelip nereye gittiklerini sormuş. Biz vaktiyle kapınıza gelen şiş göbekli, koca burunlu, yassı kafalı bıngıldaklarız. Şöyle şöyle oldu, sabırla bekledik, mıngırdak olduk. Elinizi öpmeye geldik demişler. Padişah şaşkınlıktan az kalsın küçük dilini yutacakmış. Bunca yıl yaşadım, sizin gibi sabırlı insan görmedim. Burada kalın, ülkemi yönetmemde bana yardım edin demiş. Mıngırdaklar, haşa padişahım, biz kim, padişaha nedim olmak kim? Biz basit insanlarız. Küçük kasabamızda kendi halimizde yaşarız. Sağ olasın, var olasın. Bize müsaade edin, özlemiyle yanıp tutuştuğumuz kasabamıza gidelim. Padişah ne desin? İzin vermiş. Mıngırdaklar çıkmış yola. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.